Haksız bir tutukluluk ve e, haksız bir cezadan sonra e, özgürlüğe kavuşmuş olmak e, çok değerli. Ve e, iki hukukun uygulanması, iktidara ayrı hukuk, muhalefete ayrı hukukun e, uygulanması, bu e, olağanüstü kötü bir parçalanmışlığa, toplumsal parçalanmışlığa neden oluyor. Cezaevinde e, beni ziyaret eden bir avukatla e, İsrail-İran savaşı üzerine konuşuyordum. Bu avukat e, ülkücü Türk milliyetçisi gelenekten gelen bir avukat. Birden durdu ve şöyle söyledi. Ya bir savaş olsa dedi, yani ben ayıp olmasın diye Türkiye'nin katıldığı bir savaş, elime silah alırım. İçimden eyvah eyvah dedim. Toplumsal yarılma demek ki e, bu ölçülere varabiliyor. Bunu derhal tedavi etmemiz gerekiyor. Yani Türkiye'de yolsuzluk yapan belediyelerin sadece e, C H P'li belediyeler olduğu ve AK Partili belediyelerde hiçbir yargılanacak yolsuzluk olmadığını millete anlatamazsınız. Veya e, bir AK Parti'ye yakın bürokratın kızı olduğunuzda, trafik kazası yapıp birisini öldürdüğünüzde, e, tabii o genç kardeşim için de çok kötü bir şey, e, tutuksuz yargılanıp dört sene ceza alıp dava devam ediyor diye hapishaneye bir gün girmezken Türk bayrağı sallıyor diye o yaşlarda bir genç yetmiş altı gün hücrede kalıyorsa o ülkede bir tane hukuk var, bu hukuk herkesi kapsıyor diyemezsiniz. Bizim en önemli meselemiz, bakın şimdi İran'daki gelişmeler de gösterdi. İran çok yarılmış bir toplum ve rejime düşman olan İranlılar e, İsrail'in kazanması arzu ediyorlar. E, böyle bir yarılmışlık Türkiye'de hiçbir zaman oluşturulmamalı. Biz içeride kendi meselelerimiz konusunda kavga etmeliyiz, tartışmalıyız. Ancak dışarıda bir düşmana karşı tek yumruk halinde olabilmeliyiz. Yine Çetin Erçetin Habertürk'te e, Mossad'a ajanlık yapanların yüzde altmışının İran'daki Afgan mülteciler olduğunu söyledi. Bunu yıllardan beri söylüyorum biliyorsunuz. Ve bunun için yüz elli gün hapiste yattım.
Ümit Özdağ yabancı düşmanı dediler. Ben yabancı düşmanı değilim. Ben yabancı bir ülkede doğmuş, üniversite tahsilini, yüksek lisans tahsilini yurt dışında yapmış, uluslararası ilişkiler alanında çalışmış bir düşünce kuruluşu yönetmiş. Yani e, bir standart Türk yurttaşından belki yüz kat daha fazla yabancılarla teşviki mesaisi olan bir insan. Ama sığınmacı meselesi, kaçak meselesi, küresel e, ısınma çağında kitlesel göçler, bunlar başka bir mesele ve ortaya çıkarttığı tehditler tabii ki küçümsenecek tehditler değil. Özetle durum bu. İnşallah tek millet, tek hukuk, bunu sağlarız.
Efendim çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Evet. De, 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 değerli basın mensupları, çok değerli Zafer Partililer, öncelikle bu saatte burada bulunduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Hukuk adına, demokrasi adına çok olumsuz bir gelişmeyi bütün Türk halkının gözü önünde yaşadık. Ortada hiçbir suç olmamasına rağmen düşman ceza hukuku uygulamalarıyla muhalefetin nasıl baskı altına alınabildiğini yaşayarak gördük ve görüyoruz, daha bitmiş de değil. Oysa Türkiye'nin ihtiyacı olan şey, bölge böyle karışık ve her an çevremizdeki coğrafyalarda parçalanmalar beklenirken iç, iç cephenin güçlü olmasıdır. Milli birlik ve beraberliğin sağlam bir zeminde olmasıdır. Bu da ancak bütün yurttaşların anayasal ve yasal haklarının güvence altında olmasıyla olur. Bu da ancak bir tek hukukun herkese eşit şekilde uygulanmasıyla olur. İktidar ve iktidar mensuplarına, yakınlarına, destekçilerine ayrı bir hukuk, muhalefete de ayrı bir hukuk uygularsanız o zaman iç cepheyi sağlamanız mümkün olmaz. Ve iç cephe sağlanmazsa Türkiye'nin gücü, taşıyıcı kolonları ağır şekilde tehdit altında kalır. Bugüne kadar yapılan bu hatalardan dönülmesi gerektiği düşünüyorum ve önümüzdeki günlerde de bu konudaki görüşlerimi değerli kamuoyuyla sizler aracılığıyla paylaşacağım ve bu içine girmiş olduğumuz yüksek tansiyonlu, gerilimli, baskıcı ve düşman ceza hukuku zeminine dayanan uygulamalardan nasıl uzaklaşmamız gerektiği konusundaki partimizin görüşlerini Büyük Türk milletiyle paylaşacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Sağ olun.
Barış alabilir abi. Barış almıyor. Şey, Barış. Bari almış.